Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Size Simavlı'yla günaydın diyorum. Simavlı yemeğini yemedi. Allah'ım niye ki acaba? Çok canım sıkıldı. Kıyamam ben ona. O yemeği o bırakmazdı. Normale mi dönüyor? Karnından sanki gurgur sesler geliyor. Allah'ım çok üzüldüm. Oğlum diyorum, seviyorum, yok. Ye diyorum, yok. Simavlı. Görüntüsünde hiçbir değişiklik yok. Bakacağız. Gördüğünüz gibi gün başladı bizim için. Biraz ona doğru uyandım. O da nasıl uyandım biliyor musunuz? Odun tenekesini devirdi şans. Onu ses yaptı, beni uyandırdı. Çünkü mama kabını kaldırmıştım. Yere dökmüştüm mamayı. Öyle bırakmıştım. Simavlı Moduk yedi yemeğini muhtemelen. Verdim ona. Simavlım da yesin. Değil mi oğlum? Hiç dokunmadı. Ölse bırakmaz. Neyse, gün içinde takip edeceğim. Yapacak da bir şey yok gerçi de. Evet. <clears throat> Biz de böyle arkadaşlar. Gün başladı. Hepinize de günaydın. İyi günler, mutlu günler olsun. Görüşmek üzere diyorum.